Merhaba çocuk, merhaba. Gözlerini açtım, bu yer tüccarların dünyası. Krallıklar devrildi, insanlık da savaşını kaybetti. Hala dirense de dağlar, zaman tüccarların zamanı. Özlem değilsin, bir malsın sen çocuk, bir mal. Tüccar sermayesinde bir mal. Ağla çocuk, ağla. Henüz gözyaşlarına fiyat biçilmedi. Açık arttırmaya çıktı savaşlar. Kan ve gözyaşı ganimettir. Acılar ise en büyük sermaye. Ruhsuz ve şuursuz toplulukları inşa ettiler. Onur, şeref tüccar pazarında kıymetsiz bir eşya gibi. Ağla çocuk, ağla. Gece hayal tüccarı, gündüz din tüccarıdır bunlar. Devşirmen bunlar, devşirmen, aldanma çocuk, aldanma. Irkları, renkleri yoktur. Yüzsüz ve aynasızdırlar. Bir gölgeden ibaret. Korkmaz, Tanrı'dan korkmaz, cesurdurlar. Hükmettiler bütün dünyaya. Yumma gözlerini, boşluğa, emek ver umuda. Mapus ettirme ömrü güne. Diren çocuk, diren. Ürkütmesin seni karanlığın gizemi ve de güneşin heybeti. Ve korkma, dağları deniz yutsa da, diren çocuk, diren, diren çocuk, diren.